Başkasına kıyaslarsan o insanda aşağılık duygusu gelişir. Başkasını model almasını istersen o insanın özgüvenini kaybettirirsin. Ya onu model alsana, hayır kardeşim. Herkes müstakil bir şey. Ama o hakikati uygula kendine. Peygamber Aleyhisselam Hazreti Ömer'e demedi ki sen de asabiyetini, celaletini bırak da halim selim Osman gibi ol. Osman'a demedi ki Hazreti Osman'a sen de yumuşaklığı bırak Ömer gibi celadetli ol. Hayır. Değiş demedi. Değiş demedi ya. Ne yapıldı? İslam'a göre uymaya çalış. Serkan aşağıya bakar mısın kardeşim? Aşağıya bak. İslam'la kendini düzeltmeye çalış. İslam'a göre. Yani İslam'la boyalan o fıtratını İslami yap. Müslüman olsun o sıfatın.